Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyor. İbadet ayı olan Ramazan ayında her zamankinden daha fazla bir iştiyakla taatlerimizi ifa etmeyi Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Bu sohbetimizde imanımızı süsleyen ve farz ibadetlerin devamını sağlamanın en önemli yardımcılarından biri olan gece ibadeti hakkında olacaktır. Yüce Allah Furkan Suresi 63. ayette Rahman'ın has kullarından bahsederken onların kibirden uzak duran ve cahillere karşı vakarlı duruş sergileyen kullar olduklarını haber vermiştir. Ardından da وَالَّذ۪ينَ يَب۪يتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا, yani gecelerini Rablerine secde ederek, huzurunda durarak geçirirler buyurarak o has kulların bir özelliğinin de geceleri kıyam ve secdeye kapanmaları olduğunu söylemiştir. Yüce Allah'ın gece ibadetini onun has kullarının yerine getireceğini haber vermesi, bu ibadetin zor olduğunu gösterdiği gibi önemini de göstermektedir. Zira insanın en çok ihtiyaç duyduğu uykusundan feragat edip herkesin gafil olduğu bir anda Yaradanıyla baş başa kalması, ona kulluğunu göstermesi ancak salih kulların altından kalkabileceği bir eylemdir. Gece ibadetinin tevhidi gösteren bir tarafının olmasının yanında kulun farz ibadetleri daha kolay yerine getirmesini sağlayan bir yönü olduğunda şüphe yoktur. Zira nafile olarak değerlendirilen bir namaz için kulun şirin uykusundan taviz vermesi, farz namazları ve diğer farz ibadetleri evleviyet babından eda etmesini kolaylaştıracaktır. Yüce Allah gece ibadetini ilk olarak Hazreti Peygamber'e emretmiştir. Henüz inen ilk ayetlerde onun geceleyin namaza kalkmasını Estaizu billah, kumil leyle illa kalile, yani geceleyin birazı dışında namaza kalk diyerek emretmiştir. Zira Hazreti Peygamber taşınması son derece bir ağır yükün altına yeni girmiştir. Ona bu yükü taşımada yardımcı olacak güç, Rabbinin yanında olduğunu hissetmesidir. Bu hissin kazanılmasında ise Yüce Allah'la baş başa kalmaktan daha etkili bir yol bulunmamaktadır. Buradan hareketle Bütün ilim talebelerinin de gece namazına karşı hassas olmalarının gerekli olduğu söylenebilir. Zira onlar da taşıdıkları ilim yükünün gereğini ancak Allah'tan alacakları yardımla yerine getirebilirler. Son olarak ilmin bereketli olması ve ömür boyu bitmeyecek olan ilim tahsilinde karşılaşılacak sıkıntıların üstesinden gelinebilmesi için ihlasla kılınacak gece namazından yardım alınmasını tavsiye ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.